Ne zaman iyi hissetmek istesem kendimi bu beş filmden birini açarken buluyorum. İşte benim beş konfor filmim. İlki The Holiday. Bazen yeni bir başlangıç insanın en çok ihtiyacı olan şeydir. Karlar altında bir kır evi, sıcacık bir atmosfer ve yeniden aşka inanmanızı sağlayacak bir hikaye. İkinci filmimiz Soul. Hayatın anlamı büyük şeylerde değil, küçük anlarda gizli. Bu film bana her izleyişimde bunu hatırlatıyor. İnsanın ruhuna dokunan bir hikaye. Üçüncü filmimiz ise Julie and Julia. İlham verici bir başarı hikayesi, sıcacık bir mutfak atmosferi ve bolca Fransız mutfağı. Dördüncü filmimiz Notting Hill. Bir kitapçıya giriyorsunuz ve karşınızda dünyanın en ünlü yıldızı. Hem tesadüflere inandıran hem de Londra sokaklarında kaybolma isteği uyandıran sıcacık bir hikaye bu da. Ve son filmimiz You Have Got Mail. Eski usul mektuplaşmalar, kitapçı dükkanları ve doksanların en tatlı romantizmi. Peki senin konfor filmin hangisi? Yorumlara yaz. Belki de yeni favori filmimizi keşfederiz.